Var bugün özellikle Kurban Bayramı'ndayız, ikinci günündeyiz ve e, elbette ki e, danışacağımız isimlerden bir tanesi olacak bir gıda mühendisi kendisi, e, Türk Mimar ve Mühendis Odaları Başkanı, Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Uğur Toprak bizimle olacak. Uğur Bey merhaba, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum, iyi bayramlar diliyorum herkese.
Çok teşekkürler. Biz de bayramınızı kutluyoruz. Bayram günü yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bayramın ikinci günündeyiz. İlk gün etler kesildi, artık kıymalar belki de çekildi. Şimdi asıl soru bu etleri nasıl muhafaza edeceğiz, ne yapacağız, hangi koşullarda saklamamız gerekir? Bu elbette önemli bir soru ve gıda mühendisi olarak sizin değerli görüşlerinizi bekliyoruz.
Tabii öncelikle e, Kurban Bayramı'nda e, usule uygun olarak etlerin kesilmiş olduğunu umuyoruz. E, çünkü dışarıda da e, izinsiz olarak kesilen kurbanların olduğunu maalesef ki görüyoruz. Bunlar ciddi bir halk sağlığı yaratabilecek durumdaydı. E, düzgün bir şekilde e, kesilen ve iç organlarından ayrılan etlerimizi e, hemen hızlı bir şekilde dolaba koymamak gerekiyor. E, mümkünse bir e, oda sıcaklığına gelmesi, bir beş altı saat kadar e, sürede oda sıcaklığına gelmesi, etin biraz soğuması, çünkü ilk kesildiği zaman et e, sıcak olur. Bunu e, yapmak gerekiyor ve ondan sonra da büyük kütleler halinde değil, e, ufak ufak parçalar halinde çok fazla üst üste gelmeyecek şekilde dolaba almak lazım. Çünkü et hava almayacağı için yeşillenme dediğimiz e, problem ortaya çıkar ve bu da gıda zehirlenmesine yol açabilecek bir durum. O yüzden etleri mümkün olan e, az parçalar halinde e, kesimden bir dört beş saat sonra ya beş altı saat kadar sonra ortam sıcaklığına geldikten sonra dolaba koymamız gerekiyor. E, etleri normal dolabımızda buzdolabı tarafında üç dört gün kıyma haline getirdiysek bir iki gün anca saklayabiliriz. E, bunun dışındaki durumlar içinde ya kavurma işlemi uygulamak gerekiyor ya da etlerimizi tüketebileceğimiz miktarda alıp e, mümkün olan ince bir şekilde getirip e, öyle dondurucuya atmamız gerekiyor.
Peki,
Dondurucuda da e, buyurun.
evet, bu yeşillenme dediğimiz aslında gözle görülebilen bir durum değil mi? Yani e, tam olarak e, izleyicilerimize de anlatmak açısından söyleyelim.
Evet.
Ette görülen yeşil e, artık e, bir tabaka şeklinde sanıyorum değil mi?
Doğrudur. O yüzden de hani yeşillenme daha çok hani e, bizim görebildiğimiz bir e, durum olduğu için de o şekilde tabir edilir. Yani etin yeşerdiğini görürüz. İnce bir yeşil bir tabaka.
Böyle olduğu zaman o etleri kesinlikle tüketmememiz gerekiyor. Bu duruma ulaşmaması için de dediğimiz gibi etleri çok üste koymadan hava alabilecek şekilde dolapta tutmak gerekiyor.
Peki kurban etini özellikle dondurucuda e, biz parçalayıp koyduktan sonra dondurucuda ne kadar süreyle saklayabiliyoruz ve sonrasında asıl önemli soru da şu bence, e, sakladıktan sonra nasıl çözdürmemiz gerekiyor? Çözdürme de özellikle bakterilerin üremesi için e, çok elverişli bir ortam yanılmıyorsam e, sizden dinleyelim yine bu detayları da.
Çok haklısınız. E, eti de aslında hani kurbanın e, amacını yaptıktan sonra bizim tüketeceğimiz e, kısmını da e, mümkün olan en e, az şekilde tüketebileceğimiz şekilde, çünkü hiçbir ürünü et de dahil buna çözündürdükten sonra tekrar dondurmamamız gerekiyor. Bu yüzden kullanabileceğimiz miktarlarda ve kalın tabaka olmadan hızlı bir şekilde donmasını sağlamak için dondurucuya atmak gerekiyor. Dondurucuda e, mümkünse üç dört ay üzerine çok fazla geçmezsek e, sağlıklı olur. E, tutup çözündürme işlemini de kullanmadan önce dondurucudan alıp buzdolabımızın artı dört derecelik kısmına getirip e, bir gün boyunca orada çözünmesini sağlamamız gerekiyor. E, kesinlikle diğer işlemleri oda sıcaklığında bırakma gibi işlemleri uygulamamak gerekiyor. Çünkü et çözünmeye başladığı zaman o buzullar e, suya dönecek ve e, et de zaten mikroorganizmaların gelişimi için e, yeterli bir ortam var. E, hava sıcaklığı, ortam sıcaklığı da artmış olacak. Etin sıcaklığı da su da bulunuyor. Dolayısıyla dediğiniz gibi mikroorganizmaların gelişimi için e, gayet iyi bir ortam olacak. O yüzden mümkün olduğunca buzdolabı şartlarında çözündürmek gerekiyor.
Şimdi özellikle aslında e, hani evlerde biz biliriz ya işte yok soğuk suyun içine konulur ya da işte sıcak suya koyanlar belki ya da ılık suya koyanlar olabiliyor bazen. Mikrodalgaya çeki hani o şekilde atıp çözdürenler ya da direkt donmuş eti e, tavaya ya da tencereye atıp o şekilde çözdürenler de var. Şimdi e, tencere ya da tavaya direkt atıp çözdürmek doğru bir yöntem mi peki?
O da değil, yani mümkünse eğer hızlıca kullanmamız gerekiyorsa, çok acil bir durum olduysa akan suyun altında e, bu işi yapmak lazım ama tabii e, o da ciddi bir e, su israfına sebep olur.
Evet, yine çok acilse akan suyun altında ama ona da dikkat etmek gerekir diyorsunuz. Peki e, şimdi aslında bir gıda mühendisi olarak e, size soracağımız çok konu var elbette ama e, Kurban Bayramı dolayısıyla etten başladık. Şimdi bir de taklit ve tağşiş ürünler var. Yani e, öyle ki özellikle gıda fiyatlarının, gıdadaki enflasyon artması ile birlikte aslında özellikle bal, zeytinyağı gibi e, ürünlerin fiyatlarının da çok arttığını biliyoruz biz ve taklit ürünlerin de aynı şekilde ya da tağşiş dediğimiz o içine farklı katkı maddesi katılan ürünlerin de piyasada olduğuna çokça ne yazık ki şahit oluyoruz. Şimdi bu ürünleri almamak için ya da fark edebilmek için e, ne yapmalıyız? Ya da şöyle sorayım aslında ilk başta, bu ürünleri laboratuvar ortamı olmadan e, fark edebilmek mümkün mü?
Ne yazık ki hayır. Son sorudan başlayayım.
Hı hı.
E, taklit ve tağşiş dediğimiz ürünü aslında hileli e, ürün dediğimiz kategoriye giriyor. Taklit olmayan bir ürünü o ürünü benzeriymiş gibi e, gerçekleştirmek. Yani süt olmadan bir peynir e, üretmek gibi düşünebiliriz. Tağşiş dediğimiz olayda bir ürününden daha e, hem kalite olarak hem de e, fiyat olarak daha e, düşük kaliteli bir ürünü e, iyi bir ürün içerisine karıştırmak gibi e, söyleyebiliriz. Buna da en iyi örneği zeytinyağından başlayabiliriz. E, yüksek kaliteli iyi bir zeytinyağının içerisine asitliği daha yüksek, daha düşük kaliteli bir zeytinyağı katmak da bir tağşiştir. Yine iyi bir zeytinyağı içerisine tohum yağı, ayçiçek başta olmak üzere tohum yağı katmak da bir tağşiş işlemidir. Bunlarla sıkça maalesef ki karşılaşır olduk. E, çünkü gıda enflasyonu ciddi oranda arttı. E, yurttaşın bütçesinde kısabileceği tek şey olarak şu anda e, gıdayı görüyor ve dolayısıyla bir ucuza ürün ulaşma derdinde. E, bunu bilen bir takım kriminal insanlar da bununla ilgili e, taklidi, tağşişli, hileli ürünleri e, yapıp ucuz bir şekilde piyasaya sürüyor. Bunların büyük bir çoğunluğu merdiven altı işletmeler maalesef ki. E, burada da yapılması gereken Tarım ve Orman Bakanlığı'nın e, denetimlerini etkin bir şekilde gerçekleştirmesi gerekiyor. E, ve tabii ki yurttaşın alım gücünü arttırarak gıda enflasyonunu da e, dizginlemek, düşürmek gerekiyor.
Peki vatandaşın, e, pardon buyurun siz devam edin.
E, Bakanlık Estağfurullah. E, Tarım ve Orman Bakanlığı en son Mart iki bin yirmi ikide e, ifşa listesini yayınladı. Yani üç Temmuz'da yirmi sekiz ay olacak. yirmi sekiz aydır Tarım ve Orman Bakanlığı hileli ürünlerin ifşasına ilgili bir liste yayınlamıyor. Bu neden önemli? E, tabii ki bakanlığın bu listeyi yayınlaması sorunları çözmeyecek. Ama en azından yurttaş e, ve kamuoyu hangi ürünlerde problem olduğunu görebilecek. E, bunu şu anda <clears throat> göremiyoruz. Biz diyorduk ki ifşa yetmez, e, mutlaka e, para cezaları caydırıcı olmalı, arttırılmalı, e, hatta meslekten men ve hapis cezası getirilmeli diyorduk. Aslında Tarım ve Orman Bakanlığı bu noktada da biraz buluştuk. E, cezalar bayağı arttırıldı. İkinci sefer yapanlarda ceza iki katına arttırıldı. Üçüncüden sonra da e, hapis cezası ve ticaretten men gibi durumlarda getirildi. Ama bunun uygulanıp uygulanamadığına yönelik ciddi bir soru işaretlerimiz var. Niye? Çünkü bu listeler yayınlanmıyor. Liste yayınlanmadığı için de hangi firma iki kere, hangi firma üç kere kamuoyu bunun hakkında bir bilgisi yok kamuoyunun.
Şeffaf olması gerekiyor. Yani aslında burada şeffaflığa dikkat çekmek gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Bakanlık e, bu listelerini yayınlamalı, şeffaf bir şekilde yurttaşlar da bunu görmeli, kamuoyu da bunu bilmeli ve bunun takibini de e, yapabilmeli. O yüzden taklit taşlarının yayınlandığı ifşa listelerini önemsiyoruz. Dediğim gibi yirmi sekiz aydır yayınlanmıyor. E, ama bakanlıktaki gıda kontrol görevlisi arkadaşlarımız canla başla çalışıyor. Ama onların da üzerinde çok büyük büyük var. E, Tarım ve Orman Bakanı daha geçtiğimiz günlerde bir e, post yayınladı. E, yaklaşık yedi bin altı yüz kişiyle bir milyon üç yüz bin denetim yaptık dedi geçtiğimiz yıl, iki bin yirmi üç yılı içerisinde. E, bu aslında rakamlarla baktığımız zaman çok güzel bir şey gözüküyor. Ama e, yedi bin altı yüz kontrol görevlisi arkadaşımızın tamamının sahaya çıktığını düşünürsek bile iki kişilik ekiplerle çıkıyorlar. E, Türkiye'de yedi yüz yirmi bin üzerinde işletme var, kayıtlı ve onaylı. Siz şimdi yedi yüz yirmi bin işletmeyi e, kalkıp da bir milyon üç yüz bin kez denetledim derseniz yılda ortalama iki kere bile bir denetim yapılmamış oluyor. E, dolayısıyla yılda yapılan sadece bir denetimle e, gıda sağlığı, gıda güvenliği ve halk sağlığını maalesef ki koruyamazsınız. E, o yüzden bakanlık başta gıda mühendisi olmak üzere gıda kontrol görevlisi sayısını arttırmalı, denetimlerini de etkin bir şekilde yapması gerekiyor.
Peki bireysel olarak vatandaşın yapabileceği, örneğin etiket okuma burada önemli bir e, kriter mi? Etiketlere bakarken özellikle şu kısma dikkat edin diyebileceğiniz bir uyarınız var mı?
Tabii ki gıda okuryazarlığının artması yönünde odamızın da çalışmaları var. E, gıda okuryazarlığı ne yazık ki ülkemizde çok fazla yok. Gıda okuryazarlığının e, dediğimiz şeylerin başında da tabii ki etiket okuma geliyor. Etiketi bir ürünü aldığımız zaman etiketinde ilk önce Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından verilmiş işletme kayıt ya da onay numarasının olup olmadığına bakmamız gerekiyor. E, bu yoksa mutlaka Alo yüz yetmiş dördü arayıp e, şikayette bulunmak gerekiyor ki arkadaşlarımız bu şikayetleri e, gereğini yerine getiriyorlar, o birimde çalışan arkadaşlarımız da.
Bir daha söyleyelim, Alo yüz yetmiş dört değil mi? Eğer bir ürünün taklit olduğundan şüpheleniyorsak bu numarayı arayarak şikayet edebiliyoruz değil mi?
Bakın evet, etiketin üzerinde e, işletme kayıt ya da onay numarası yoksa ya da o gıda ile ilgili kafamızda bir şüphe varsa Alo yüz yetmiş dördü arayıp e, onların sordukları sorulara cevap vererek şikayette bulunabiliyoruz.
Peki.
İkincisi mutlaka etiketin içindekilere bakmamız gerekiyor. E, çünkü e, maalesef ki aşırı işlenmiş ürünlerle ilgili bizim de ciddi e, sıkıntılarımız var. Her paketli gıda, ambalajlı gıdanın sıkıntılı olduğunu, problemli olduğunu söyleyen e, birçok kişi var. Bunlara kulak asmamak lazım. E, ürünleri biz paketleyip taşıma esnasında paketleyip ve ürünü güvenli dış e, bulaşılardan korumak için paketlemek zorundayız. Ama aşırı işlenmiş gıdalar, yani içerisinde e, herhangi bir gıdaya dair bir ibare olmayan, e, lifi olmayan, sadece su, katkı maddesi ve boyadan oluşan ürünlere e, tabii ki bizler de aşırı işlenmiş olarak algılayıp bunlara da karşı çıkıyoruz. Buna dikkat etmek lazım. Ürünün içerisinde bizim herhangi bir şeye karşı alerjimiz varsa alerjen kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki son tüketim tarihine ya da tavsiye edilen tüketim tarihine mutlaka e, dikkat etmek gerekiyor. Alışverişe çıkmadan önce bir alışveriş listesi oluşturmamız gerekiyor.
Peki şimdi ben bir de şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Aslında ambalajlı ürünler mi, açıkta satılan ürünler mi? Ambalajlı ürünlerden biz hep nedense bir çekiniriz. Acaba işte içinde koruyucu mu var, işte farklı bir katkı maddesi mi var diye mesela süt ürünlerinde ya da farklı ürünlerde. Peki siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Yani ambalajlı ürün dediğimizde korkmamız mı gerekir yoksa açıkta satılan örneğin baharatlar daha mı tehlikeli? Ambalaj mı yoksa açıkta satılan mı, hangisi daha riskli?
Öncelikle e, bu bayram gününde de olsa e, bizleri, yani işin uzmanını, gıda bilimi konusunda eğitim almış kişileri ekranlarınıza taşıdığınız için e, K R T Televizyonu sizin nezdinizde aslanım. K R T Televizyonu'na da teşekkür ediyoruz. Çünkü gıdada ciddi bir bilgi kirliliği var. E, bir takım ünvanlarını kullanarak halkın e, doğru bilgiye ulaşmasını engelleyen kişileri maalesef ki ekranlarda sıkça görebiliyoruz. E, bu da halkın gıda konusunda, e, gıda güvenliği konusunda da bilgilerinin temelini maalesef ki oluşturma yolunda ilerliyor ki bu çok ciddi bir problem.
Hı hı.
Ee, en az gıda güvenliği kadar gıdada bilgi kirliliği de bizim için önemli. Bunu önlemek gerekiyor. E tabii açıkta bir ürünü alsanız dahi, yani bir baharatı da alsanız bunu bir şeyin içine koyuyoruz biz. Dolayısıyla bir ambalajma, bir paketleme işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz o ürünü taşıyabilmek için. Tabii ki dökme ürünler de alınabilir ama dökme ürünü, açıkta bir ürün alacaksak mutlaka o ürünün de üretilen firma tarafından konmuş dökme ürün etiketini bizim görmemiz gerekiyor. Yani kim yaptı?
Dökme ürün etiketi, bu önemli bir nokta. Yani firmanın kendisinin paketleyip üzerinde de dökme ürün etiketi amblemi mi yapıştırması gerekiyor?
Kesinlikle o ürünü kimin, yani dökme ürün etiketinden şunu algılayabiliriz. O ürünü kim üretti? Ee, o ürünün tavsiye edilen tüketim ya da son tüketim tarihine, o ürünle ilgili bir sıkıntı yaşadığımızda kime şikayette bulunacağız? Kimlerle iletişime geçeceğiz? O yüzden yani dökme ürünler olabilir. Biz bir baharatı sadece bir kiloluk ambalajla ve iki yüz elli gramlık ambalajla almayabiliriz. yirmi beş kiloluk bir çuvalda gelmiştir ve oradan biz bir buçuk kilo, iki kilo da alabiliriz. Ama o ürün üzerindeki etiketi mutlaka e, görünür bir şekilde konulması gerekiyor. Ve üzerinde toz, toprak e, veya dış bulaşığı engelleyecek şekilde de e, Örtülmesi en azından gıdaya uygun e, bir e, ambalajla üstünün kapatılması gerekiyor. Bunların konduğu ambalajlar önemli.
Hı hı.
Bazen plastik kovalara konduğunu görebiliyoruz. Bunların gıdaya uygun ambalajlar olması gerekiyor. Bunlar önemli bir nokta. Çünkü özellikle mikroplastik başta olmak üzere birçok e, ambalajdan gıdaya geçen durumlarla da, migrasyon dediğimiz durumlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlar önemli noktalar. Özellikle peynirlerin bu sıcakta e, leğenlerde, pazarlarda satıldığını görebiliyoruz. Çok ciddi bir risk. Özellikle e, henüz olgunlaşmamış taze peynirlerde bu problemleri daha çok yaşarız. Yine salçayı görebiliyoruz. E, açıkta üzerine sadece bir muşamba poşet, o poşette gıdaya değil.
Bunlar kesinlikle korumuyor yani, değil mi?
Kesinlikle bunların önüne e, geçmek gerekiyor. O yüzden ambalajlı ürün, paketlenmiş ürün kötü bir ürün değildir. Aksine e, bunu pandemide ne kadar gerekli olduğunu öğrendik. Ama ne yazık ki çabuk unutuyoruz. Pandemi geçti ve biz tekrardan e, bunları unutuyoruz. E, ambalajlanmış
Açıkta satılan ürünlere yöneldik. Evet, haklısınız aslında.
e, ambalaj ürün kötü bir ürün değil. Sadece dediğim gibi içeriğine bakmak lazım. O ürünün içerisinde işte proteini, yeterli ve dengeli beslenebileceğimiz besin öğeleri var mı yok mu? Ona bakmak lazım. Eğer içerisinde e, bunlar yoksa, sadece bir tamamı katkı maddesinden, sudan oluşuyorsa e, tabii ki bunları e, tüketmemek gerekiyor. Aşırı işlenmiş ürünler, ama her paketli ürün aşırı işlenmiş ürün değildir. Bu nokta önemli. O ürünün e, bizim soframıza gelene kadar tazeliğini koruyabilmesi için e, devlet tarafından izin verilmiş miktarlarda tabii ki koruyucular kullanılmak zorunda.
Hı hı.
E, ama bunların da miktarları, e, o yüzden işte üretim izninin olması, başında bir üretimde bir gıda mühendisinin bulunması önemli.
Ve etiket okuma hiç kuşkusuz.
E, ya, kesinlikle bunlara dikkat ettiğimiz sürece e, ambalajlı ürünlerle ilgili herhangi bir sıkıntı, paketli ürünlerle ilgili yaşamayız. Tabii yanlış bilinen şeyler çok var. Sütte e, katkı maddesi kullanılıyor gibi şeyler duyabiliyoruz. Süt nasıl dört ay dayanıyor diye. Bunlar da tamamıyla gıda işlemesinde e, teknolojinin kullanılmasıyla oluyor. Özellikle sütlerde kesinlikle bir katkı maddesi yoktur. Sadece e, bizim pastörizasyon ya da sterilizasyon dediğimiz e, ısı işlemi uygulamasıyla yüksek sıcaklarda kısa süreli işlemler uygulanıp içerisindeki zararlı mikroorganizmaların ortamdan uzaklaştırılması ve ambalaj materyalinin iyi seçilmesiyle e, bu ürünler e, günlük sütler yaklaşık beş altı gün, önceden iki üç gündü, şu anda beş altı güne kadar çıkartılabildi. E, sterilize süt, U H T süt dediğimizde dört ile altı aya kadar bunlar da çıkartılabildi. E tabi buzdolaplarındaki durumlar gelişti. Buzdolapları da artık gayet steril, iç ortamı temizleyici şekilde üretiliyor. Gene orada da gıda mühendislerinin desteğiyle e, bulaşık makineleri, çamaşır makineleri, buzdolapları, klimalar üretiliyor. E, dolayısıyla dolabın içi de temizse Onlar da bir bulaşı olmadığı için sütlerin de tabii açıldıktan sonra da e, saklama koşulları uzuyor.
Peki, çok teşekkürler Uğur Bey yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum, iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkürler tekrardan. Evet değerli izleyenler, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Uğur Toprak'la birlikte hem kurban eti kesimi sonrası neler yapılmalı, nasıl muhafaza edilmeli, aynı zamanda ambalajlı ürünlerden çekinmemiz gerekir mi, taklit ve tağşiş ürünlerde nelere dikkat etmeliyiz ve en önemli başlıklardan bir tanesi de hiç kuşkusuz etiket okumada neler yapmalıyız konuştuk ve teşekkür ettik kendisine de değerli bilgileri için diyelim ve gazetelerimizle.